Sen gerçek değilsin, biliyor musun?
Ciddi misin? Ama her şey oldukça gerçek gibi geliyor bana.
Rüyalarımız da gerçek gibi gelir uyanana kadar.
Yapay zeka ile bu videoları nasıl yapılacağını merak ediyorsanız bu videoda size hepsini otomatik olarak nasıl yapacağınızı ve her şeyden de önemlisi hiçbir bilgi sahibi değilseniz size adım adım sosyal medyada nasıl gerçekten ileri boyutlara ulaşacağınızı göstereceğim. Size göstereceğim bu yapay otomatik sistem bütün eğitim, hizmet ve kurs satanların belki belirli bir boyuta ulaşmasını sağlayabilir. Şimdi ilk önce internetten bir workflow oluşturmamız gerekiyor n8n üzerinden. n8n ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa kısa bir şekilde Zapier'in biraz gelişmiş versiyonu diyebiliriz. Normalde yapmış olduğunuz AI otomasyonlarını çok daha kolay bir şekilde yapabileceğiniz şey. Şimdi diyebilirsiniz ki ben gördüm falanca kişi bunun şeyini satıyor falan. Hiç gerek yok. Çünkü arka tarafta çok bilgi gerekiyor. Yani kod yazmak, JSON tamam ne kadar açık kaynaklı olsa da bilgisayar seviyeniz biraz düşükse bunları yapmak için gerçekten tonlarca para harcamanız gerekiyor. Fakat şimdi size göstereceğim sistemle çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ne yapmak istiyorsunuz? Telefonunuzda Telegram botunu ayarlayarak direkt bir prompt oluşturup oluşturmuş olduğunuz bu promptu direkt sisteme entegre edip entegre ettikten sonra sizin adınıza günlük işinizi yapmasını istiyorsunuz. Peki şimdi burada iki tane yöntem var. Birinci yöntem arkadaşlar, Claude kullanarak yapabilirsiniz. Bu biraz daha masraflı gerçekçi olmak gerekirse. Çünkü buraya ben MCP server'ımı ekledim. Bu şu anlama geliyor. Ben arka tarafta yaptığım her çalışmayı direkt buraya otomatik olarak yansıtabiliyorum. Onun için de Claude kullanmanız gerekiyor. Bunun da aylık bir parası var. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Ama kullanmak isteyen arkadaşlar varsa çok rahat bir şekilde Claude üzerinden kullanabilir. Şimdi Claude'a geldik. Bunu ben desktop olarak indirdim. Şimdi burada bunu o kadar ileri boyuta eğittim ki bütün bu dosyalara ulaşabilecek bir bilgiye sahip ve ayrıyeten de benim adıma file yapıp bunu paylaşabilecek bir boyuta sahip. Nasıl mı? Burada şuraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi benim farklı farklı private şeylerim var, agentlarım var. Bu ne işe yarıyor? Bu biraz dediğim gibi biraz teknik bilgi gerekiyor ama sorun değil. Her şeyi bilmenize gerek yok. Bu şu anlama geliyor. Ben buna diyorum ki ben şu an örnek veriyorum, ne yapalım? Basit bir şey. Facebook'ta günlük benim adıma post paylaşacak bir sistem yaz. E-ticaret üzerine olsun. Örnek veriyorum, benim her gün yaptığım şeylerden bir tanesi araştırıp e-ticaret üzerine olsun ve merak uyandırsın. Flow'unu oluştur.
Şimdi arkadaşlar, bu normalde gerçekten çok uzun süren ve bayağı bir şey gerektiren bir şey. Ben şunu bu arka tarafta çalışırken size göstereyim. Şimdi buraya tıklayacaksınız. Burada trigger oluşturacaksınız. Ondan sonra on schedule olarak yapacağız bunu biz mesela buradaki senaryoda. Buraya bilgileri gireceksiniz. Bunu yaptıktan sonra buraya kapatacaksınız. Burada nasıl yapacaksınız? Genellikle AI agent modeliyle genellikle insanlar yapıyor. Buraya agent modelini ekleyeceksiniz. Buraya bilgileri gireceksiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi buraya datayı ekleyeceksiniz. Varsayalım. Şimdi ne yaptığınızı yani hafızayı hatırlaması için buraya bir şey koymanız gerekiyor. Ayrıca OpenAI'ye koymanız gerekiyor buraya chat model olarak, beyin olarak. Ne anlama geliyor bunlar? Buraya hesabınızı ekleyeceksiniz vesaire vesaire. Burada bilgiler gelecek. Buraya farklı sistemde Simple Memory ekleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu konuştuğunuz her şeyi daha iyi hatırlamanızı sağlıyor. Hatta ne kadar uzun olacağını daha öğrenmek isterseniz 5 konuşma geçmişine kadar hazırlamanız gerekiyor. Ayrıca tamam, bu yaptığınız şeyler nerede paylaşılacak ya da neresi olacak? Hangi platformda bu işlemleri yapmak istiyorsunuz? Örnek veriyorum, biz Facebook dedik. Facebook'u seçmemiz gerekiyor. Siz burada binlerce yer var. Burada baktığınız zaman sol köşede nerede işlem yapmak istiyorsanız burada paylaşmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi binlerce şey var. Şimdi bu işler biraz bilmeyen insanlar için karışık olabilir. İşte biz de bu yüzden ne yapıyoruz? Leave without saving diyorum çünkü bunu kaydetmeyeceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi benim daha önceden kendi yaptığım şeyler var. Şimdi burada ben gördüğünüz gibi sisteme kendi kendine oluşturmasını söyledim. Diyor ki her gün otomatik paylaşacak. Senin adına işte böyle içerikler paylaşacak vesaire vesaire. Ben şimdi bunu JSON file olarak alıp bu dosyaya yapıştırmam gerekiyor. Fakat ona bunu yapmamasını, tamamen benim adıma onun yapmasını söyleyeceğim. Peki bunu nasıl yapacak? Ben burada bağladığım için API'den sistem direkt otomatikman benim adıma bu işlemi yapmasını sağlayacak. Bakın, bu hayat değiştiren bir şey. Bunu şimdi ben buraya komutu verdim. Burada zaten şuraya gördüğünüzde yapılan workflow'u bunu yapıştırmanız gerekiyor. Ya da daha önce yapmış olduğumuz şeyleri. Ben burada yazdım ona, şu an paylaş diyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım daha net görebilmeniz için. Buradaki workflow'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi sistem benim adıma sevgili arkadaşlar buradaki dosyayı bakın diyor ki workflow oluşturuyorum. Önce n8n API'ni oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl alacağınızı n8n'in içerisinden yapabilirsiniz. Ben size en kolay yolunu vereceğim. Hani internette gördüğünüz bütün bu template'leri, yani aklınıza gelecek bütün workflow'ları en kolay ve nasıl basit bir şekilde sahip olabilirsiniz onu da göstereceğim. Video sonuna kadar izlediğinizde çünkü size bu template'lere ulaşmasını sağlayacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi sistem şu an çalışıyor sevgili arkadaşlar ve Benim adıma bu kodları yazıyor. Birazdan benden izin isteyecek bunu paylaşayım mı diye. Burada şu an flow oluşturuyor. Düşünsenize her gün yaptığınız bütün işleri otomatik bir hale getirdiğinizde, örnek veriyorum, ben telefonumu alıyorum. Telegram üzerinden ben yapıyorum. Telegram üzerinden benim için YouTube'a çok güzel ve etkili bir tane video paylaş diyorum. Ve saniyeler içerisinde yapay zeka ile oluşturulmuş bir video içeriği daha önce göstermiş olduğum gibi paylaşıyor. 30 saniyemi almayan bir komut sayesinde telefonumdan istediğim komutu vererek, örnek veriyorum, maillerim mi geldi? Tek olarak telefondan komut veriyorum. Bilgisayarıma gelen mailleri bak, ayır ve önemli olanları bana ilet, diğerlerini de otomatik cevap gönder ne ile ilgili ise ya da bana ulaşmalarını sağlayacak bir randevu linki gönder. Ondan sonra mesajlar, yüzlerce sizden mesaj geliyor. Sisteme söylüyorum, bütün mesajları kontrol et ve bütün ihtiyacı olan insanları bana yönlent. Diğer genel soruları da gönderebileceğimiz bir platform var. Platformdan detaylı bilgi almasını sağla. Örnek veriyorum, aklınıza gelecek her şey. Peki bu ne işe yarar? Sizin tonlarca para kazanmanızı sağlar. Düşünsenize, zamanınızı sistem sizin için çalışarak yapıyorsa siz bunu otomatik olarak yapabilirsiniz. Bakın burada diyor ki bana mükemmel. Workflow'unuzu oluşturdum. Normalde binlerce pound alan bu workflow'u biz şu an ücretsiz olarak yaptık sevgili arkadaşlar. Nasıl yapacağını bilmiyorsanız n8n Cloud'u bağlayarak çok rahat API üzerinden yapabilirsiniz. Bakın şu an diyor ki workflow'u tamamen güncelliyoruz. Şu an buradaki senaryoda daha hala yansımadı. Sayfayı yeniliyorum. Bakalım şimdi ne olacak? Bu gösterdiğim şey doğru bir şekilde yapıldığı takdirde bakın e-ticaret Facebook otomasyon paylaşımı içerisine giriyoruz ve bakıyoruz. Normalde bir saatimizi alan iş saniyeler içerisinde bittiğini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve burada AI asistanınıza sorarak işlemleri yapabilirsiniz. Burada bazı önemli ayarları yapmamız tabii ki gerekiyor. Çünkü bunlar size ait bilgiler olduğu için. Ne diyor mesela, örnek veriyorum. İçerik yükle. Şimdi burada OpenAI ya da hangi tarayıcı üzerinden çalışıyorsanız credential'ı eklemeniz gerekiyor. Burada OpenAI'den bir şey olmanız gerekiyor. Bakın benim adıma prompt yazmış. Sen Türkiye'nin en başarılı e-ticaret uzmanısın. Günlük içerik uyandır vesaire vesaire. Bilmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken burayı kapatıyorsunuz. Şuradaki boşluğa tıklayarak ve içerik geliştirici moduna geliyoruz. Bakın şaka gibi. Saniyeler içerisinde insanların binlerce pound'a sattığı şeyi siz yapabilirsiniz. İsterseniz bunu Cursor AI üzerinden de yapabilirsiniz. Daha pratik ve daha ucuz olacağını ben şahsen inanıyorum. Ben öyle zaten yani sadece bilgi vermek için söyledim. Şimdi burada Cursor üzerinden aynı şekilde MCP özelliklerini ayarlamanız gerekiyor. Burada Add New MCP Server.
Eğer bu video yani 100'den fazla yorum alırsa size nasıl bu MCP serverlarını da alıp işlemlerinizi saniyeler içerisinde yapacağınızı göstereyim. Çünkü MCP server sizin bir yaptığınızı 10 kat daha hızlı ve profesyonel bir şekilde yapmanızı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken buraya aynı komutu vermek ve aynı şekilde o da Cursor üzerinden n8n içerisinde workflow oluşturacak. Hem de sınırsız bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü diğer Claude da size sınırlama limiti verebilir. Çok fazla sorgu yaptığınız zaman böyle bir 3-4 saat bekletme süresi oluyor. Peki iyi hoş Akın, ben bunları yaptım da ne işime yarayacak? Bu senin normal hayatında yaptığın işleri, hatta başkasının yanında bile çalışıyorsan otomatik bir hale getirip işe gitmeden bile bütün işlemleri yapabilirsin. Sesini klonlayabilirsin, sesli mesaj gönderebilirsin ve aklına gelebilecek her şeyi yapabilirsin. Tek yapman gereken buradaki credential'ları doldurmak. Yani burada eğer bir işlem yapmak istiyorsan şunları bakman lazım. Her şey tamamsa burada kendi OpenAI ya da hangi şeyi kullanacaksan burada onları eklemen lazım. Burada rastgele gecikme diyor. Burada Facebook'ta paylaş diyor. Kendi Facebook hesabınızı girmeniz lazım ki Facebook'unuzda paylaşsın. Yani böyle önemli bilgiler var. Üstüne tıklayarak iki kere saniyeler içerisinde diyor ki hesabını bağla. Create Credential bölümüne geliyor. Burada Access Token bölümü var. Daha detaylı bilgi için de her zaman sevgili arkadaşlar buradan okuyarak öğrenebilir ya da bilmiyorsanız Ask Assistant diyerek nasıl alacağınızla ilgili bütün bilgilere sahip olabilirsiniz. Tabii ki bu bu kadar basitti. Şimdi bu kısmı geçiyorum. Eğer siz bu şeylere daha iyi bir şekilde yapmak istiyorsanız, ya Akın ben onunla uğraşamam, bana sadece hiç bilmiyorum, copy paste ver ben onu yapayım. O zaman da sizlere burada oluşturmuş olduğum para kazanma kutusu içerisindeki n8n bayağı bir YouTube bütün hani bu hizmetleri veren insanların sunmuş olduğu şeyler var. Şimdi ne yapmak istiyorsunuz? Ben bunları Türkçe'ye çevireceğim bu arada sevgili arkadaşlar. AI Agent, Parallel Workflow, Podcast Clip Automation. Sonra yani burada Podcast'ten otomatik video oluşturma. İşte YouTube Strategic Agents ve aklınıza gelecek her şey. Diyelim ki burada AI, Viral AI videosu yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tek yapmanız gereken şöyle yapalım. Yapmanız gereken ilk şey burada, hatta şuradan da bakabiliriz. Burada daha net bir şekilde gösteriyor. Şimdi diyor ki AI Chat Agent Memory Search, AI Shopify Fulfillment Otomatik. Mesela Shopify'da ticaret yapıyorsanız. Hangisini yapabiliriz basit bir şekilde? Diyelim ki bunu. Buraya tıklıyorsunuz. Tek yapmanız gereken dosyayı açmak. Dosyayı açtıktan sonra buradaki JSON file'ı kopyalıyorsunuz. Bakın buradan hepsini aşağı indiriyoruz. Link üzerinden de koyabilirsiniz tabii ki.
Şuradan 3 noktaya tıklayarak import from URL deyip sadece linki de yapıştırabilirsiniz. Ama bunu yapmak istemiyorsanız kopyaladık ya. Buraya tıklıyorsunuz ve buraya tıkladığınızda karşınızda buradaki workflow'un direkt geldiğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şuradan bütün workflow'lar oluştu. Yani demem o ki bu şekilde bütün işlemlerinizi rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buradan da eğer ekstradan yapmak istediğiniz bir şey varsa buradan da oluşturabiliyorsunuz. Bakın, workflow hazır. Tek yapmanız gereken artık burada kendi şeylerinizi eklemek. Yani burada ne yapacaksınız? E-mail üzerinden işlem yapacaksınız. E-mail hesabınızı oluşturmanız gerekecek ya da diğer şeylerse aynı şekilde diğer. Tabii ki bunun arka tarafında mesela YouTube SEO Blog Post Automation. Bunu kopyalıyoruz. Örnek veriyorum. Bunu yapmak istiyorsanız ben bunu şu an diyelim kaldırmak istiyorum komple. Kaldırdım. Ve bunu buraya yapıştırıyorum. Ve JSON file almadık. Yapıştırmayacaktır. Şuradan file açıyoruz. Drive'ı. Şuradan tıklıyoruz. Gelen JSON file'ı buradan alıyoruz. Tekrar dediğim gibi yorumlarda yapay zeka yazdığınızda size vereceğim link sayesinde mailinize gelecek dosyadan alıp kullanabilirsiniz ücretsiz olarak. Çok kısa bir süre sonra bunları eğitim içerisine taşıyacağım için erişiminiz olmayabilir. Aklınızda olsun ama o zamana kadar ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi burada bu işlemleri yaptıktan sonra N8N'e geliyoruz, yapıştırıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bakın bize komutları bile verecek şekilde workflow'umuzu oluşturdu. Yani bunun anlamı şu, artık binlerce pound her bu otomasyonu sizler için yapacak insanlar yerine sadece kendiniz yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken zaten burada yazıyor ne yapmanız gerektiği de adım adım guide verilmiş. Burada postu nerede alacağınızı, nasıl credential oluşturmanız gerektiğini ve diğer şeyleri sizlere belirtecek. Buradan da hangisini yapmak istiyorsanız ilerleyebilirsiniz. Son. Akın bu çok karışık. Yani ben anlamadım ne yaptın, ne ettin, ne işe yarıyor sorun değil sevgili arkadaşlar. Size göstereceğim bu ikinci AI'da Pipe Dreams çok daha kolay bir şekilde işlemlerinizi yapmanızı sağlayacak. Ben buraya örnek veriyorum. Her gün dropshipping ile ilgili bir post paylaşmasını istedim. Ve buraya geldiğimde tıkladığımda sistem şimdi benim için bunu otomatik olarak yapmaya başlayacak. Sol tarafta birazdan göreceğiniz sistem sayesinde aslında teknik olarak aynı. Ben eğer bu işi uzun vadeli yapacaksanız n8n üzerinden yapmanızı gerektirdiğini düşünüyorum. Çünkü bu öğrendiğiniz bilgiler işinize yarayacak ve çok daha hızlı şekilde ilerlemeniz gerekecek. Bakın burada bana şey diyor. Ben şu an bunu yapmayacağım. Her gün benim yerime Facebook'ta Facebook'ta post paylaş düzenli olarak. Şimdi buraya tıklıyorum ve bana diyor ki mesela şu an anladıysa tabii ki yazdığım şeyi çok rahat bir şekilde okuşturuyor. Diyor ki sen Akın diyor bunu yapmak istiyorsun. Bu konuyla ilgili bu şekilde olacak, bu formatta olacak. Senin için okey mi? Eğer tamamsa o kodlarla uğraşmadan tamamen ve tamamen saniyeler içerisinde oluşturacağımız bu sistem bize bizim adımıza bütün işlemleri yapmasını sağlıyor. Adım adım bize pipe sistemini oluşturarak ilk önce Facebook'a gidecek. Sonra buradaki bilgileri yapabilmemiz için bizden bazı bilgiler isteyecek. Örnek veriyorum API key'inizi soracak ya da örnek veriyorum işlem yapacaksanız onları soracak. Ama sorun değil. O sizin adınıza bütün bu süreçleri yapacak ve birazdan görmüş olduğunuz gibi bütün sistemi çok rahat bir şekilde yapacak. Şimdi bunu beklemeyelim. Ben sizler için daha önceden yaptım ve oluşturmuş olduğum sistemde YouTube'da her gün düzenli olarak yapıyor. Burada belirli bir saati var. Bu belirli bir saatten sonra ChatGPT AI'ye gönderiyor. Formatı YouTube formatında hazırlıyor ve burada görmüş olduğunuz gibi sistem çalışıyor. Bu kadar basit. Bunu bir kere kurduktan sonra da bakın şu an otomatik olarak açık. Bu ne anlama geliyor? Her gün düzenli olarak bu sistem çalışacak. Artık bunun için bir kere kurup arkanıza dönüp kendi işlerinize ya da başka işlere odaklanabilir. Gelirlerinizi arttırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bunun içerisinde çok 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 daha fazla yapabileceğiniz şeyler var. Ama benim önerim buradaki senaryoda odaklanmanız gereken n8n promptları, sosyal medya içerik video oluşturucusu ve arka tarafta bunları otomatik mesajlandırma sistemi. Bu ikisi gerçekten çok ciddi paralar kazanmanıza sebep olabilir. Yani hepsi çok güzel, hepsi çok kullanışlı. Kendi işiniz için kullanacaksınız, harika. İşinizi büyütmek için kullanacaksanız da doğru bir şekilde n8n üzerinden işlemler yapabilirsiniz. Ben çok kısa bir süre içerisinde bütün eBay dükkanlarınızı otomatiğe bağlayacak bir sistemi de sizlere sunacağım. Sadece biraz zaman gerekiyor bunun için. Her şeyden de önemlisi, dediğim şeyi beğendiyseniz lütfen kanala abone olup desteğinizi göstermeyi unutmayın. Ve böylelikle binlerce pound bütün herkesin bu kurmuş olduğu sistemlere vermek yerine sizler de çok rahat copy paste ile bütün sistemleri saniyeler içerisinde kurabilirsiniz. Ve işinizi bütün dünyaya duyurabilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.